Ya bu bizim Emre ilkokulda aşık olduğu kızların saçını çekerdi. Deliydi ya bu. <laughs> Yalnız yaşlanınca sen bir güzelleştin ha. Gençken böyle değildi bu çocuk. Ay Emre, tanıdığım en eğlenceli oğlaksın ya. Güzelim bu benim ya. Güzelim. Yerim ben bunu. Uh, surata bak.
I knew it was you, Fredo. You broke my heart. You broke my heart.
Bu yarınki partiye. Eylül'de gelecek mi? Hı hı. Geliyorsun değil mi sen de? Ne bileyim bakarız. Bir şey diyeceğim. Bu kız sana yürüyor olabilir mi? Saçmalama Feride. İlkokul arkadaşım o benim ya. İyi, iyi, sen bence dikkat et bu kıza. Reis şüphelendi. <laughs> Ben uyarımı yapayım da.
Feride niye ekti bizi ya?
İşi çıkmış ya.
Şş bana bak. Üzmüyorsun değil mi sen bu kızı?
Saçın ne güzel olmuş.
Bir şey de yapmadım aslında ama. Saçımı çekiyorsun.
Evet. Hmm. Eylül, ben... Feride. Başından beri farkındaydım Emre. Kalbimi kırdın. Dış. Kalbimi kırdın.
<laughs> Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Kızım aldatılan benim. Sen niye ağlıyorsun ya?
<laughs> Beni de aldatmış oldu ama.
Yani haklısın, ne bileyim.